Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Emine Ela'nın ablası okulda olduğu için bugün bize tek başına bir video çekecek. Emine Ela'cığım, bize ne videosu çekeceksin?
Dans videosu.
Sen dans etmeyi seviyor musun?
Evet.
O zaman başlıyoruz.
Kurban olurum ben sana, ruhum asla kal yanımda. Seviyorum seni ama yardım et yarabbim. Oldum ben deli gibi, seviyorsan tut elimi. Leyla'yım ben sana, Allah seni bana dostum. Nutella gibi tatlısın, Rabbim nazarda saklasın. O mavi gözleri, kalbime gidiyorum. Herkes de çok seviyorum. Gülüşünle bitmiyorum. Mecnun oldum sanki, mecnun oldum sanki. Bir bakışına sevdim, baka baka geri geldim. Yarabbim eğlendim, kurban oldum sana. Dualarımda bir sen, Allah'ım öldüm sanki. Neden verilmesin sen? Leyla oldum sana, Leyla oldum sana.
Evet Emine Ela, hadi. Evet anneciğim, şarkımız bitti. Şarkımız bitti. Ne söylemek istersin veda ederken?
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.